Herkese merhaba. Bugün kardeşimle beraber çöp adamı dans ettireceğiz.
Merhabalar.
Başlayalım istersen.
Evet, hemen çöp adamımızı çizeceğiz.
Evet, şurayı şöyle çizelim şöyle.
Arkadaşlar önce bir yuvarlak kafa çiziyoruz. Gö- gözü birazcık büyük yaptım.
Gözünü de çiziyor. Evet, bir şey olmaz. Kolunu yüksek bence şöyle şöyle getirelim bence. Heh, aynen öyle.
İp atlıyormuş gibi.
Oo, değişik bir <laughs> kol oldu.
İp atlıyormuş gibi oldu.
Evet, dans edecek ama bu. Şu suyu da al şimdi. Biraz üfleyelim, kuruya, kurusun.
Şöyle biz bir de gösterelim tabağımızla.
Evet, orada gözüküyor zaten. Biz şöyle.
Şöyle.
Heh, kurumuş mudur?
Kurumuştur bence.
Koyalım mı suyu?
Bakayım mı? Yarısı birazcık kurumuş gibi gözüküyor.
Ben korkuyorum. Az koyacağım.
Ben de. Ay iyi bak.
Ay.
Ay göz fırladı.
Göz gitti. Göz nereye gitti? Şurada. Ay, yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım?
Ay.
Görüyorsunuz şu anda oynatıyorum.
Evet anne.
Ve bacağı da oynuyor. Bildiğiniz
Bence hiç kaldırma, bir bakalım. Kaldırınca kopuyor çünkü.
şeye bakacağım. Bacakları oynuyor.
Evet, bacakları uyuyor.
Herhalde yaptık.
Doğru yapabildik.
Dans ediyor, dans.
İkinci deneyimizde arkadaşlar e, yavaş yavaş yapacağım.
Evet, bir kere daha yaparız.
Çok güzel oldu.
Ama biz yaptık, değil mi?
Evet, yaptık gerçekten de gözü fırladı.
Ay, nasıl dans ediyor?
Diğer deneyimizde acaba
Dur dur, bak bak yaptık, gördün mü? Sen izliyorsun değil mi?
diğer evet izliyorum da diğer deneyimizde acaba gözü falan fırlayacak mı?
Vallahi gözü fırlıyor.
Baksana.
Herhalde gözü tam mı kurumuyor?
Baksana bir ayağa çıkmak üzere sanki.
Hı hı. Yok ama çıkmadı.
Bak bak çıkmak üzere. Ay tekme atıyor.
Ay, göz top oldu o top.
Ay bir gözlü canavar oldu.
Bak arkadaşlar, gerçekten çok iyi.
<gasps> Evet.
Ama bacağı gitti, bacağı gitti. Bacak, bacak, hala bacak çırpınıyor, dans ediyor.
Arkadaşlar çok fena oldu.
Tekrardan yapalım mı yoksa?
Yapalım.
O zaman şu suyu dökelim şöyle.
Ben dökeyim istersen çünkü birazcık zor.
Tamam. Şu şeyi çıkartsın. Gel sen sil onu istersen peçeteyle. Koy buraya koy istersen.
Olur.
Sen sil onu peçeteyle. Ay, o da çöp adam da gitti. Evet, kurudu mu?
Ee, galiba bilmem.
Biraz daha şey, şuraları da silsene. Kurumayınca çizmiyor çünkü. Tamam. Al bakalım.
Kurumuş mudur?
Hı hı.
Bir baksana.
Bir deneriz.
Heh.
Önce bir yuvarlak kafa.
Bence göz çizme, göz fırlıyor.
Alsın şu çizelim. Çizmesek.
<laughs> Çiz gitsin ya.
Aynen çizelim.
Ay.
Burun da çizmek istiyorum.
Çiz çiz. Çok iyi ya, değil mi?
Evet, çok güzel oldu. Birazcık büyük yapacağım.
Ya bacağı fırlamasın ama.
Birazcık daha beklememiz lazım.
Ama başardık, gördün mü?
Ama birazcık daha beklememiz lazım.
Aynen, biraz kurusun, özellikle gözleri kurusun. Çünkü bir önceki şeyin deneyimizde yaptığımız bir önceki şeyde gözü fırladı, gördünüz size.
Hemen ben <laughs> hemen kurumasını istiyorum.
Üfle istersen. Oh.
Arkadaş şu an elimizde de ay çok heyecanlandım.
Azıcık da su dökeyim mi sen? Al sen döksene, şuraya azıcık dök.
Birazcık üfleyeyim mi?
Pa tamam sen bilirsin. Kurumuştur ya.
<laughs> Bakalım. Göz kurumamış daha gözü.
Tamam boş ver. Bacağına zaten ilk gider o. Az dök. Pat diye dökme. Zaten yavaş yavaş şuradan da dökeceğiz.
Ay.
Döktün mü?
Çok azıcık döktüm.
Biraz daha dök ablacığım. Az daha dök. Heh, tamam.
Ay ay çok döktüm, çok döktüm.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Sen bana... <gasps>
Hemen oynatmayalım. Birazcık yukarı doğru şöyle kaldıralım. Ay bacağı gitti. Bacağı gitti.
Ben sana dedim birazcık daha kurutalım diye.
Ama çok güzel olsun. Çöp adam bacaksız da olabilir.
Doğru. Bir diğer dene.
Ama bu sefer gözü gitmedi, fark ettin mi?
Evet. Burun yaptık diye bence.
Burun mu korudu dersin?
Bence de.
Baksana kafasının şekli değişti şöyle şey yaparak.
Arkadaşlar diğer deneyimize ben bacak yapmak istemiyorum.
Ay gözü.
Ee,
Gözüne bak, gözüne bak. Evet, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu şekilde oldu çöp adamımız. En azından başardık diyebiliriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
evet, hoşçakalın. Öpüyorum.
Hoşça kalın.